Dünyanın en popüler spor dalı olan futbolun ilk ortaya çıkışı M.Ö. 300'lü yıllara kadar dayanıyor. Çinli askerlerin aralarında oynadığı bu oyunda topa elle temas etmemek tek kuraldı. Deriden yapılan yuvarlak bir topu bambu direklerinin arasından geçirmek oyunun temel amacıydı. Bu oyun dünya çapında popüler olmasa bile o zamanlar her kültürde kendi şekliyle oynanıyordu. Orta Çağ Avrupa'sında da bu eğlenceli oyunun temellerine rastlamak mümkündü ve futbolun ilk olarak resmi biçimde ortaya çıkışı 19. yüzyılın ortalarında İngiltere'de meydana geldi. Zamanla bu oyuna kurallar koyulmaya başlandı ve resmi kulüpler kuruldu. İlk başlarda taktik olarak pek bir gelişme yaşanmasa da ilerleyen yıllarda teknik adamlar denilen insanlar türedi ve oyunu farklı bir şekilde kazanmanın yollarını bulmaya çalıştılar. Televizyon ortaya çıktıktan sonra futbol daha da popülerleşmeye başladı ve işin içine para da girdi. 11'e 11 oynanan bu oyun artık profesyonel bir şekilde oynanıyor. Oyunculara ülkelerinin yıldızları gözüyle bakılıyor. Futbol kulüpleri artık insanların benimseyebileceği bir oluşum haline alıyor ve ortaya modern futbol terimi çıkıyordu. Bu modern futbolun temsilcileri ilk başlarda teknik direktörler gibi gözüküyordu. Onlar futbolun daha da karmaşık olmasını sağlarken takımlarını daha da hatasız oynatmaya çalışıyorlardı. Gegenpress, kontra atak, pas çevirme oyunu, üçlü savunma, geriden oyun kurma ve daha nicesi. İşte bu oyun stillerinden dolayı da modern futbolun yeni oyuncuları ortaya çıktı. Bu oyuncular hem teknik donanıma sahip hem de fiziksel olarak oldukça güçlü sporculardan oluşuyordu. Adeta bir atlet gibi sahada boy gösteren bu oyuncular artık günümüze çoğalmaya başlıyor ve futbolun değişen oyun tarzıyla daha da farklı bir noktaya evrilecek gibi gözüküyor. Belki de bu evrilmenin ilk somut adımlarından birinde çok yönlü oyuncu ya da mevkisiz oyuncu olarak adlandırılan oyuncular bulunuyor. Bu tanıma göre bir oyuncu sadece bir mevkide değil, birçok mevkide yer alabiliyor. Dünyada bu mevkisiz oyuncuların sayısı gittikçe artmaya başlıyor ve bunların arasında günümüzde parlamaya başlayan, bu ışığıyla Avrupa'ya göz kırpan, sarı kırmızılı formayı terleten Rizeli bir genç barış alper Yılmaz, namı diğer Bay Joker yer alıyor. Barış Alper Yılmaz, 23 Mayıs 2000 doğumlu Karadenizli bir genç. Memleketi Rize. Futbola 2011 yılında Rize Özel İdare Spor'da başladı ve orada yaptıklarıyla tam 6 yıl sonra 2017 yılında Ankara Demirspor'a transfer oldu. Profesyonel kariyerine başladığı Ankara Demirspor'da tam 3 sezon geçiren Barış, oradan da Ankara Keçiören Gücü'ne transfer oldu. TFF 1. Lig'de boy gösteren genç oyuncu o sezon çıktığı 36 maçta 8 gol 5 asist ile büyüklerin radarına girdi ve Fatih Hoca'nın Galatasaray'ı genç oyuncuyu kadrosuna kattı. O dönem Burak Elmas yönetimindeki kulüpte bazı ayrılıklar yaşandı ve 14 Ocak 2022'de Fatih Terim'in yerine Dominik Torrent getirildi. 5 ay sonra Torrent ile de yolları ayıracak olan sarı kırmızılı camiada bu sefer Okan Buruk teknik direktörlük koltuğuna oturdu. Barış Alper toplamda 3 farklı hoca ile Galatasaray kariyerine devam etmekte.
Yaşım genç olduğu için her şeyi öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü benim de hayallerim var. Şimdilik buradayım. Tabii ki yukarıdaki hedeflerim var. Avrupa neden olmasın. Bu yüzden çok çalışıyorum. Bu hemen...
Barış'ın Galatasaray kariyeri pek de beklenildiği gibi başlamadı aslında. İlk geldiğinde Fatih Terim teknik direktörlük koltuğundaydı ve Galatasaray ligde pek de istenileni veremiyordu. Takım o sezon ligde 12. sıraya kadar gerilemişti ve artık hocayla yollarına ayrılma vakti gelmişti. Onun yerine düşünülen isim Dominic Torrent. Pep Guardiola'nın yardımcısı sıfatıyla takımın başına getirildi. Ancak Galatasaray sezonu 13. bitirerek pek de istediği başarıyı elde edemedi. O sezon genç oyuncu tam 17 maçta 506 dakika süre bulmuştu ve bu sayı onun için yeterli değildi. Zaten bu sayılar hangi genç oyuncu için yeterli olabilir ki? Böyle kötü geçen bir sezondayken bile milli oyuncu çalışmasını daima sürdürüyordu ve özel hocalarla birlikte bireysel çalışmalarını aksatmıyordu. Uyku düzenine ve beslenmesine oldukça dikkat eden Barış, modern bir futbolcunun gelişim aşamasında yapması gereken her şeyi tek tek yapıyordu aslında. Onun için gereken tek şey daha fazla süre bulmasıydı. Okan Buruk takımın başına getirildiğinde de bu çalışmalar devam etti. Barış fiziksel gelişimini daha da ilerletti. Eksik yönlerini kapatmaya başladı. Bu aksatmadığı çalışmalar zamanı gelince meyvesini verecekti. Okan Hoca'nın Galatasaray'ında daha fazla süre bulmaya başlayan genç oyuncu 2022-23 sezonunda tam 32 maça çıktı ve 8 gol 6 asist ile takımına katkı sağladı. Belki de onun için o sezonun en kritik maçlarından biri Okan Hoca'nın Kadıköy'de Fenerbahçe ile oynayacakları maç öncesi adını ilk 11'e yazmasıydı. Barış Alper bu sınavı geçmeyi başaracaktı. Barış kariyeri boyunca sol kanat, sağ kanat, forvet ve forvet arkası olmak üzere hep ileri uçta oynamaya alışık olan bir oyuncu olmuştu. Yükselen bu performansını Hırvatistan karşısında oynadığımız Euro 2024 elemelerinde de gösterecekti. Hırvatistan maçında ilk 11'de başlayan milli oyuncu Montella'nın bu kararını boşa çıkarmayacaktı ve o maçta galibiyeti getiren gol kaydedecekti. Bu gol aynı zamanda Barış'ın milli takımdaki ilk golü de olacaktı.
Tabii ki zor bir maçtı. Önemli olan yenmekti. Evet, ben gol attım ama onun öncesinde sonuç olarak yenebilmek, takım arkadaşlarımın verdiği reaksiyon çok önemliydi.
Her şerde bir hayır vardır derler. Kötü giden bir durum iyi bir sonuca gebe olabilir ve Barış'ın kariyeri de aslında böyledir desem hatalı bir benzetme olmaz. Sol bek sorunu sadece Galatasaray'ın değil, Türk futbolunun kanayan bir yarası. Bir zamanlar bu sorunu 63 maçında Caner Erkin'le çözsek de onun yerine onun kadar yetenekli bir sol bek bulamadık. Kimisi formunu kaybetti, kimisi bekleneni veremedi. İşte bu sol bek sorununu çözmek isteyen Galatasaray yeni sezona girerken Leipzig'ten Angelino ile anlaşma sağladı ve oyuncuyu kadrosuna kattı. Ancak tecrübeli sol bek savunma yönünde istenilen performansı pek veremiyordu. Onun yerine formayı alan genç Kazımcan Karataş da yeterli düzeyde değildi ve Okan Hoca bu konuda radikal bir karar vermek durumunda kalacaktı. Galatasaray ligin 14. haftasında Pendikspor deplasmanındaydı. Barış Alper maça ilk 11'de başlamamıştı. Maçın ikinci yarısında Okan Buruk onu oyuna aldı ve sol bek pozisyonunda görev verdi. Maçtan önce sol bek mevkisi için Okan Hoca ona fikrini sorduğunda Rahat rahat oynarım hocam diyen Barış hocasının yüzünü kara çıkarmayacaktı. Dedim ya, Barış Alper özel hocalarla eksik yönlerini çalışıyor ve her pozisyonun inceliğini öğrenmeye gayret ediyordu. İşte bu maçta da o çalıştığı taktik ve pozisyon bilgisini kullanan oyuncu bu sayede ilk sol bek macerasında hiç de sırıtan bir performans göstermedi. Daha sonra Okan Hoca onu Adana Demirspor maçında da sol bek olarak kadroya yazdı ve Barış Alper için yeni bir dönüm noktası oldu. Genç oyuncu kritik maçlarda attığı gollerle performansını daha da yükseltmeye başladı ve bu sezon 40 maçta süre alan oyuncu 4 gol ve 7 asist ile takımının skor yüküne katkıda bulundu. 3 farklı mevkide 3 defa haftanın oyuncusu seçilen Bay Joker Avrupa liglerinden bazı kulüplere de göz kırpmaya başladı. Son oynadığı Ankaragücü maçında da bu sefer sağ bekte oynayan oyuncu skor tabelasında da asisti yapan isim olarak yer aldı. Ferdi videosunda anlattığım gibi her oyuncunun bir dönüm noktası olur. Ferdi, Vitor Pereira döneminde sol beke evrilmişti ve sağ bekte de oynayarak çok yönlü modern bir oyuncu haline gelmişti. Barış Alper için de Ferdi'nin Galatasaray'daki versiyonu diyebilirim. Futbol yetenekleri tam olarak aynı olmasa da geçirdikleri evrim ve kariyer gelişimleri oldukça birbirine benziyor. Hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin hem de Türk milli takımının sol bek özelinde geniş bir bek sorununu bir sakatlık veya form düşüşü yaşanmazsa neredeyse 10 yıl boyunca çözebilecek bu iki milli yıldız modern futbolun mevkisiz oyuncuları listesinde önemli bir yer edinecek gibi gözüküyor. Umarım tarih beni ve bu gençleri bu konuda haksız çıkarmaz.
Bu hocamın taktiksel karar verdiği bir şey. Beni etkiliyor mu? Hayır, etkilemiyor. Yani ben bu kulübe hizmet etmek istiyorum. Galatasaray'a layık olmaya çalışıyorum. Bu.
Barış Alper'in fiziki gelişimi şu görüntülerle oldukça belli oluyor. Bu gelişim girdiği ikili mücadelelerde de kendisini gösteriyor. Barış'ın girdiği ikili bir mücadelede kazanma oranı %52. Karşılaştırma açısından söylemem gerekirse Ferdi Kadıoğlu'nda bu oran %60. Yani Barış'ın bu Süper Lig istatistiği hiç de fena gözükmüyor. Tabi şunu da belirtmek lazım. Yerli Joker Ferdi kadar sol bekte ve sağ bekte görev almadı. Ancak yine de iki oyuncunun performansları hiç de fena değil. Barış'ın bir diğer önemli özelliği takım oyununa uyum sağlayabilmesi. Takımı hücum pozisyonundayken nerede ne yapması gerektiğini bilen, savunma yaparken de takım savunmasında nerede ve kimi tutması gerektiğini bilen akıllı bir oyuncu. Evet, bazen hataları olabiliyor ancak bunlar Barış Alper'in eksikliğinden değil, bir maçta iki farklı pozisyona geçmesinden dolayı gelen kafa karışıklığına bağlayabiliriz. Aynı maç içerisinde sol kanattan sol beke geçmek çok sırıtmasa bile sol bekten sağ beke geçmesi her oyuncuda bir afallama yaratabilir. Bu konuda ona yüklenemeyiz. Mücadeleden kaçmayan bir yapısı var. Sürekli rakiple düelloya giren bir oyuncu eninde sonunda bu özelliğini daha da geliştirecektir ve bu alanda sivrilecektir. İsterseniz rakibi geride savunurken, isterseniz önde pres yaparken, ne olursa olsun futbol oynarken bu özellik her zaman işe yarayacaktır. Barış'ın bir diğer sivri yanı boş alanlara yaptığı hızlı koşular. Önde basan takımlara karşı Barış Alper gibi bir oyuncunuz varsa ona topu attığınız an rakibi yanlış bir dizilişte yakalayabilirsiniz ve hızlı bir dribling yeteneği olan bu oyuncu sizi avantajlı bir konuma getirebilir. Bu özelliğini belli ettiği en önemli maçları Hırvatistan deplasmanındaki attığı gol ve United deplasmanında sonradan girip yaptığı asist örnek olabilir. Bu listede Barış Alper adına bir önemli özellik daha eklemek istiyorum.
Biraz kaba bir tabir olacak ama bu tamamen benim samimi ve iyi niyetli bir fikrim. Barış Alper şu anda takımının inek oyuncusu. Bay Joker daima hocalarının verdiği taktiklere bağlı kalıyor ve derslerini hiç aksatmıyor. Barış her zaman öğrenmeye açık ve gelişimini sürdürüyor. Ben oldum tamamım demeyen birisi. Yani sürekli kendisine yeni bir şeyler katan ve gelişen bir oyuncunun en sonunda nasıl bir şeye evrilebileceğini hayal edebiliyor musunuz? Bunu kariyeri boyunca sürdüren bir oyuncunun eninde sonunda büyük kulüplere gidememesi için ya çok büyük bir sakatlık yaşaması lazım ya da çok şanssız olması lazım. Barış Alper'in ileriki zamanlarda Ferdi gibi büyük bir kulübe gideceğine inananlardanım. Dediğim gibi bu yükselen performansını sürekli kılarsa bunu hak edecek gibi gözüküyor.
Tabii ki böyle haberler çıkıyor. Mutlu oluyorum ama onlar beni çok ilgilendirmiyor. Ben sadece kendime bakıyorum. Çok çalışıyorum. Bunu her zaman dile getiriyorum. Özel bir ekiple beraber çalışıyorum. Kendimi olabildiğince çok geliştirmek istiyorum.
Peki Barış Alper'i hangi kulüpler istiyor ve nereye gidebilir? Şu anda Barış Alper'in yükselen formuyla birçok Avrupa kulübünün dikkatini çektiği bariz bir gerçek. Ancak Bay Joker'in transferi için en önemli eşik Galatasaray'ın Avrupa'daki maçları ve yazın oynanacak Euro 2024 turnuvası olabilir. Bunun en önemli sebebi şu aslında. Sacha Boey Bayern Münih'e 30 milyon euro artı bonuslarla transfer olduktan sonra Alman devinin CEO'su şöyle bir açıklama yapmıştı. Sacha Boey gibi potansiyeli yüksek genç bir oyuncuyla uzun vadeli bir anlaşma imzaladığımız için mutluyuz. Bize karşı oynadığı 2 Şampiyonlar Ligi maçında da çok iyi bir performans sergiledi. Bu sadece kadro derinliğimizi artırmakla kalmayıp aynı zamanda kalitemizi de artırdığımız anlamına geliyor. Yani Sacha Boey'in ligde oynadığı maçlardaki performansı önemli olsa da eğer ki kulüplerimizden bir oyuncu Avrupa'ya gidecekse bu önemli organizasyonlarda gösterdiği performans oyuncunun tercih edilmesinde ön plana çıkıyor. Sacha Boey'in ligde girdiği ikili mücadeleler, attığı goller veya yaptığı asistler maalesef bizim gözümüzde önem arz ediyor. Bayern Münih CEO'sunun yapılan transferden sonra bize karşı oynadığı iki Şampiyonlar Ligi maçı ifadesi öyle boşuna söylenmiş bir söz değil kısaca. Barış Alper'in de durumu aynı şekilde olabilir. Hatta olabilir değil, öyle zaten. Tıpkı diğer Türk kulüplerinde oynayan oyuncularda geçerli olduğu gibi. Aslında sadece Barış Alper'in değil, diğer milli oyuncularımızın da Avrupa arenalarında veya Euro 2024'te gösterecekleri performans onların kariyerlerini oldukça etkileyebilir. Eğer ki Galatasaray Avrupa Ligi'nde elle tutulur bir başarı yakalarsa veya milli takımla Euro 2024'te iyi bir turnuva geçirirsek ve Barış'ın da gözle görülür bir katkısı olursa gelecek sezon onu Avrupa'nın 5 büyük liginde oynayan hatırı sayılır bir kulüpte görmemiz bizleri pek de şaşırtmayacaktır. Zaten İtalya'dan ve İngiltere'den Barış için izlemeye gelen ekiplerin olduğu söylentileri var. Bu transfer söylentilerinin kesin olarak bir noktaya varabilmesi için en azından Galatasaray'ın Avrupa macerasında oynayacağı maçların sonuna kadar beklememiz gerekecek. Barış'ın transferinde konuşulan miktarlarla ilgili net bir söylenti yok. Ancak iyi geçirmiş bir Euro 2024 macerası her oyuncuda olduğu gibi onun da bonservis bedelini oldukça yükseltebilir. Umarım her bir milli oyuncumuz hem Avrupa maçlarında hem de Euro 2024 Avrupa Şampiyonası'nda önemli katkılar sunar ve turnuvada güzel işler yaparız. Bay Joker hakkında aktaracaklarım bu kadar. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz bana abone olabilirsiniz. Başka bir
Oynamaya odaklıyım. Hep daha iyisini vermeye çalışıyorum.